Biz bugün yüzme denemesi yapıyoruz.
Evet. Allah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bebeklere yüzme mi öğretiyorsunuz Mira?
Evet.
Hadi bakalım nasıl yüzme öğreteceksiniz?
İlk önce bebek. Annesi ona bir gün öğretti ama hala alışamadı.
Hmm.
Alışması lazım.
Aa, tabii tekrar ede ede sürekli tekrar ede ede alışacak değil mi Mira? Ay çok güzel yüzdürüyorsunuz Meri. Biraz hızlı yüzmüyor mu onlar? Evet, Meri'ninkiler birazcık hızlı yüzüyor. <laughs> Aceleci Meri.
Bu arada benim bebeğim böyle gitmeye alışamadı. Hep su kaçırıyor.
Evet. Harika. Hadi bir de siz yüzün, onlara birlikte yüzün.
Canım benim.
Atlamayı mı öğretiyorsun Merih şimdi sen ona? Nasıl atlanır mı?
Evet.
Vay, diplere kadar dalıyor.
Bak şimdi.
Oo, o da diplere kadar dalıyor. Çok güzel yüzüyorlar ya bu bebekler.
Kendi bile dalıyor baksana.
Evet Merih, bir de sen bir atla bakalım. Sen bir onlara atlayış göster.
Bebeğim en derinlere kadar darar.
Tamam. Merih şimdi bir de sen atlar mısın?
Bakın ben tam yüzüyorum.
Hadi sen de bir atla, bebeğe göster.
Ben de böyle yüzüyorum.
Merih. Hadi bir atlayış gösterir misin bize?
Ben de.
Evet. Sen de bir atla bakalım.
Bilmiyorum.
Aa,
Hadi. Evet, bu da Merih'in atlayışı.
benim ben de göstereyim.
<laughs> Evet, şimdi Mira da bir atlayış gösteriyor.
Siz çekilir misin?
Hadi bakalım. Hoppa! Çok güzel. <laughs> Hadi hoşçakalın yapalım mı? Biz bebekleri yüzme durmaya devam ediyoruz.
Bye bye.
Ben böyle yüzerim. Vay vay. Vay vay.
Anne deme.